Bu video %93 onay oranı ile Türkiye'nin en başarılı vize danışmanlık firmalarından biri olan Euro Anatolia tarafından üretilmiştir. Bizlerden ücretsiz bir danışmanlık randevusu almak için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Konu ile ilgili her türlü sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Sunduğumuz içerik size katkı sağladı ise beğenmenizi ve bizleri takip etmenizi tavsiye ederiz. Çek Cumhuriyeti Vize Başvurusu, Çekya Vize Başvurusu 2023. Bu içerik Çek Cumhuriyeti vize istiyor mu? Çek Cumhuriyeti vize başvurusu için hazırlandı. Birleşmiş Milletler'deki resmi ve kısa isimleri Çek Cumhuriyeti ve Çekya'dır. Çek topraklarına özgü Batı Slav olan Çeklerin adından türemiştir. Çek hükümeti tarafından belirtilen resmi kısa adı olan Çekya, birçok uluslararası kuruluş tarafından kullanılmaktadır. Çek Cumhuriyeti veya Çekya, Prag şehrine ev sahipliği yapmaktadır. Güzel ve fırtınalı doğal manzaraların yanı sıra, iyi vakit geçirmek için küratörlüğünü ziyaret etmek için çok sayıda eğlenceli aktivite vardır. Türkiye Cumhuriyeti için Çek Cumhuriyeti Vize Başvurusu Koşulları 2023. Çek Cumhuriyeti Vize Başvurusu için Schengen vizesine başvurmanız gerekir. Seyahatinizin 90 günden az sürdüğünden ve birbirleri arasındaki sınır kontrollerini kaldıran Avrupa ülkelerinin Schengen bölgesinin bir parçası olduğu için onların vizesiz girebilme hakkı vardır. Türkiye vatandaşları için Çekya vizesine Prag Schengen vizesi başvurusunda bulunmanız gerekmektedir. Çekya vize başvurusu için bazı ön koşullar sunmaktadır. Çek sınır polisi ayrıca Çek Cumhuriyeti'ni ziyaret etme amacınız hakkında size birkaç soru sorabilir. Çek Cumhuriyeti Schengen mi? Evet. Çek vizesi sınır memuru Çekya turist vizesiyle girmenize izin verilip verilmeyeceğine nihai kararı verecektir. Çek Cumhuriyeti'ne vize ile girmenize izin veriliyorsa, bu şekilde Schengen bölgesine de girmiş olursunuz. Çek Cumhuriyeti vize evrakları ve başvurusu gerekli bilgiler 2023. Yakın zamanda çekilmiş 2 adet biyometrik fotoğraf, pasaportunuz maksimum 10 yıllık ve Schengen bölgesinden ayrılış tarihinizden 3 ay daha geçerli, 30 oya kadar kapsayan seyahat ve sağlık sigortasına da ihtiyacınız olacak. Çekya Schengen vizesi için seyahat programınızı ve ziyaretinizin amacını belirten bir yazılı belge, gidiş dönüş uçuş biletleriniz, otel rezervasyonlarınız, medeni durumunuz, seyahatinizi karşılayabileceğinize dair finansal bütçeniz gereklidir. Son 3 aylık banka dokümanlarınız, Çek Cumhuriyeti vize istiyor mu başvurularında, kendi topraklarında kalmayı planladığınız her gün için yaklaşık 42 euro olduğunu kanıtladığınıza dair kanıt göstermenizi istiyor. Çek Cumhuriyeti vize başvuru formunu doldurarak işlemlere başlayabilirsiniz. Bu formu konsolosluk sayfalarından edinebilir veya Euro Anatolia ile iletişime geçerek ulaşabilirsiniz. Çek Cumhuriyeti turistik vize için de Schengen vizesi almanız gerekmektedir. Çek Cumhuriyeti Schengen vizesi almak için ödeme yapmam gerekiyor mu?
Türkiye vatandaşları için Çek Cumhuriyeti Schengen vizesi için ödeme yapmanız gerekecek. Çekya vize başvurusu için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının 2023 yılı Schengen vize harç ödemesi 80 Euro olarak belirlenmiştir. 0-6 yaş arası çocuklardan ücret alınmamaktadır ve 6-12 yaş arası çocuklar için idur. Çek Cumhuriyeti vize gerekli belgeler. Çek Cumhuriyeti vize ücreti Çekya vize başvurusu 2023 kurallarınca vize ücretini nakit olarak ödeyebilirsiniz. Konsolosluğun talebine göre online olarak da yapabilirsiniz. Çek Cumhuriyeti vize ücretlerini 500, 200 ve metal olarak vize ödeyebilirsiniz. Çek Cumhuriyeti vize ücretlerini 500, 200 ve metal olarak vize ödeyebilirsiniz. Çek Cumhuriyeti vize ücretleri bu şekildedir. Çekya vize istiyor mu sorusunun daha detaylı cevabını istiyorsanız hemen randevu alın. Prag vize şartları daha fazlası için Euro Anatolia'dan ücretsiz randevu oluşturabilirsiniz. Çek Cumhuriyeti vize ücreti, Schengen Komisyonu vize başvurularında tek tip vize uygulanıyor. Schengen vizeli kaç yıllık verilirse verilsin yudur, standart bir uygulamadır. Prag vize almak ne kadar sürer? Çekya vize başvurusu yani Prag Schengen vizesinin 90 güne kadar olan konaklamalar için işlem süresi, normal vakaların işlenmesi 15 güne kadar sürer. Konsolosluğun çok fazla başvuru aldığı yoğun sezonda yapılan başvurular 30 güne kadar sürmektedir. Olağanüstü durumlar 60 güne kadar sürer. Bu nedenle Çek Cumhuriyeti seyahatinizden en geç 3 ay önce olmasa da, Çek vizesi kısa süreli vize başvurunuzu mümkün olan en kısa sürede göndermeniz şiddetle tavsiye edilir. Çek Cumhuriyeti vize başvurusu ve Çekya vize başvurusu daha fazlası hakkında Euro Anatolia ücretsiz danışmanlıktan hemen randevu alın.